Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere motor sekmanlarından bahsedeceğim. Motor nasıl yağ yakıyor ya da neden yağ yakıyor? Ee, motor yaparken maliyetler neden yüksek çıkıyor ya da az çıkıyor? Sekman attığımızda neler oluyor, neler olmuyor? Bunlardan bahsedeceğim. Sekman aslında nerede? Nasıl bir işe yarıyor? Bunlardan bahsedeceğim. Aranızda motor öğrencilerim de var. Yani motor bölümü öğrencilerim. Evde kal işteyle yapıyoruz bunu. Ee, ve e, evde canı sıkılan öğrencilerimizin en azından bir nebze olsun bir şeyleri öğrenmesi için biz de katkıda bulunalım diye bu videoyu oluşturuyorum. Aynı zamanda e, normal kullanıcılarımızın da nelere dikkat etmesi gerektiğini bu videoyla birlikte arkadaşlar biraz tazeleyelim. Öncelikle şunu söylüyorum, motor yağı araçlar için çok çok önemli. Hem temizleme hem aynı zamanda soğutma özelliğine sahip motor yağları önemli. O yüzden ucuz bir motor yağı kullanıyorsanız e, bu motorunuzda nasıl bir etki yapıyor aslında e, bu video ile birlikte bunu da göreceksiniz. Görselde kullanacağım motor <laughs> Anadolu motoru arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz bir Anadolu'muz var. Bunu toplamaya çalışıyoruz. E, hem bu Anadolu parçalamışken ben de çıkartabildiğim kadar bundan bilgi çıkartacağım ve e, sizlere bu konuyla ilgili e, içerikler üreteceğim ve bayağı bilgi dolu bir e, videolar olur, video serisi olacak diyeyim. Aslında şunu düşünüyordum. E, ben normalde işte E G R sistemi, subap sistemi veya da motoru parçalara ayırıp e, bunu bir şekilde size anlatmak istiyordum. Ve bunun için de aynı zamanda e, kursta açmayı düşünüyordum ama formasyon alamadığım için, usta öğretici belgem var ama formasyon alamadığım için şu anda kurslar kapalı olduğundan dolayı e, formasyon alamadığım için böyle bir şey yapamıyorum. E, ama böyle bir düşüncem var aslında, formasyon alıp da e, kurs açıp e, belki birkaç benim de öğrencim olur, yetiştiririm diye düşünüyorum. Ama e, şu anda bu şekilde gidiyor ve aynı zamanda e, eğer ilerleyen zamanlarda fırsat bulabilirsem de, gerçekleştirebilirsem de kanalda işte e, böyle bazı parçaların ne işe yaradığını, e, nasıl çalıştıklarını, prensiplerini anlatmak için videolar çekeceğim arkadaşlar diyorum. E, tabii bunun için söz vermiyorum. Fırsat bulursam bunları yapacağım. Yani planlarımın içerisinde diyorum. E, fazla uzatmaya gerek yok. Direkt görsele geçeyim. Sekmanları göstereyim. Aynı bu şekilde olacak diğer videolarımda eğer olursa. E, malzeme elimde ve bunu anlatarak. Ve hatta şunu da e, söyleyeyim. E, bazı malzemelerin aslında hangi arızalara neden olduğu e, ve bazı parçaların aslında normalde e, değiştirilirse diğer büyük hatalara e, yol açmayacağının e, kanıtlarını belki diğer ilerleyen videolarda bu şekilde yaparsam belki bir nebze olsun e, yapılan masrafları minimize ederiz. Yani önceden önlemimizi alırız ya da aracın üstüne gitmeyiz, çekiciyle götürürüz vesaire gibi gibi birçok içerik çekmeyi düşünüyorum. Bizim içeriklerimizin sonu yok, onu söyleyeyim. Yani milyonlarca içerik çıkabilir otomotiv sektöründe.
Şimdiki içeriğimize geçelim. Çok konuştum. Biliyorsunuz çok konuşunca beni sevmiyorlar ve hemen dislike atıyorlar. Önemli değil. Onlar da bizden. <laughs> Kendinizi, kendinizi koruyun arkadaşlar. Dışarıda virüs kol geziyor. Şimdi elemanım gülüyor. Diyor ki abi sen video çekerken niye virüse e, etki yapıyorsun ama e, ciddi anlamda titiz olmanız gerekiyor. Biz de şu anda mesela dükkanı garaj haline çevirdik. Randevulu araçlarımızı alıyoruz. E, kolay yapabileceğimiz, yani olur da ev yasağı falan gelirse diye kolay yapabileceğimiz araçları alıyoruz, yapıyoruz ve teslim ediyoruz. E, ağır işte işleri, motor vesaire şu anda almıyoruz. E, mümkün olduğunca da elimizden geldiği kadar da almayacağız. E, çünkü burada da Samsun'da da e, yanlış hatırlamıyorsun, yanlış bilgi de olabilir, özür dileyerek söylüyorum ama e, böyle bir duyum aldım. E, sanayi içerisinde yayın, yani yayın yapmışlar burada da. Saat on ile üç arası açık olun, ondan sonra kapatın diye. E, böyle bir şey de var Samsun'da, kulak duyumu duyduğum bir şey. Net değil arkadaşlar ama böyle bir şey de duydum. Biz de zaten saat onda açıyoruz. Şu an üçe gelmedi saat. E, hem de video çekmek için açtım diyeyim dükkanı. Neyse konuya geçelim. Mevzuya geçelim. Biliyorsunuz gene çok çok konuştum. Ee, ama videolarımın uzun olmasını isteyenler de var. <laughs> Abi konuş, seni dinlemek güzel oluyor diyenler de var. Abi çok konuşuyorsun diyenler de var. Ortayı tutturamadık. Ee, bu demektir ki <laughs> kimseyi memnun edemiyoruz. O yüzden e, devam arkadaşlar. Ben şimdi görsele geçeyim arkadaşlar. Sekman nerede, nasıl, nasıl çalışıyor ya da neden sekman atıyoruz, neden bunun maliyeti yüksek ya da pistonu neden değiştiriyoruz, bunları anlatacağım. Bir sonraki videomda da silindir kapağı neden çatlıyor, nasıl çatladığı zaman nelere yol açıyor vesaire. Ee, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videodan sonraki video, yani bunu yarın da izleyebilirsiniz, üç gün sonra da izleyebilirsiniz ama silindir kapak bunu da sormuştunuz çünkü. Bunlar sorulan şeylerdi. Diyorum hemen geçelim. Bakalım sekman nerede, nasıl çalışıyor, ne işe yarıyor, neler yapıyor, aracımıza bize etkisi ne? Diyorum görsele geçelim. Emektar Anadolu bloğu arkadaşlar. Öncelikle şunu bir tanıyalım. Bu alt blok kısmı. Yani silindir kapak değil, alt blok kısmı. Silindir kapağım hemen şurada. Alt blok kısmında ben e, sizlere şöyle bir adet piston göstereyim. Bu pistonum arkadaşlar şuraya giriyor. Şimdi bu pistonumda arkadaşlar kompresör sekmanlarım ve aynı zamanda en altta bölünen, en alttaki bölümde arkadaşlar bir adet yağ sekmanım var. Peki bu araç sekmandan nasıl yağ yakıyor arkadaşlar? Bu e, blokta Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu gördüğümüz kısmın ismine biz gömlek diyoruz. Bu gömleğe geçen pistonlarda arkadaşlar şu şekilde şu an oynatıyorum. Bakın bu şekilde bir boşluk oluşuyor. Şimdi bu boşluğu alabilmek için normalde bu standart bir piston. Bu boşluğu alabilmek için arkadaşlar rektifiyecimiz bunun içini açıyor ya da başka bir gömlek çakıyor. Pistonu bu durumda değiştirmek zorunda kalıyoruz. Neden? Şu boşluk olduğu için arkadaşlar. Hop, direkt içeri girdi. Olur olur, devam et. Hop, neyse sen orada kal. Başka bir piston alalım. Hemen şu gözle de gösterebilirim. Şimdi bu girmiyor. Heh. Şu gördüğünüz boşluk. Genç arkadaşlarım, bu gördüğünüz boşluk varsa aracınızda yağ yakma olasılığı yüksek. Bunun için dediğim gibi e, bu gömlekler, şu gördüğünüz gömlekler, bu piston geçen gömlekler arkadaşlar ölçülüyor. Eğer bu ölçüm esnasında yukarıyla aşağının ölçümü birbirini tutmuyor ve piston burada bir boşluk yaratıyorsa bu aracınıza yağ yakmasına neden oluyor arkadaşlar. Bu yüzden araca gömlek çakıyoruz. Ve aynı zamanda içerideki, yani buradaki yanma odasındaki doğru düzgün basınç basınç olmadığından dolayı ve verimli çalışma olmadığından dolayı da e, aracınız tekleyerek çalışıyor vesaire, sekmanlardan yağ yakmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Bu boşluğu gidermezsek. Dediğim gibi pistonu değiştirme sebebimiz bu. Bunu neden anlattım? Şu yüzden anlattım. Şimdi mesela diyorsunuz ki aracım yağ yakıyor. Usta getirsem ne kadar bir maliyeti tutar? Şimdi mesela ben e, öncelikle şu pistonu, yani geçirdiğim pistonun boşluk olup olmadığını ya da bu içeride boşluk olup olmadığını arkadaşlar sökmeden anlama şansım yok. Yani bu içeridekini e, ölçme şansım yok. Biz gömlek hacmini ölçüyoruz ve ona göre işte piston değiştirmek gerekirse standart pistonun, sıfır elli pistonun e, vesaire vesairesi, bunlara bu şekilde e, karar veriyoruz arkadaşlar. Bunu ölçerek, yani bunu ölçmeden net bir şey çıkmıyor. İşin aslı bu açılacak. Açılmadan olmaz. Şimdi gelelim asıl konuya. Şimdi şurada benim eski sekmanım var arkadaşlar, gördüğünüz üzere ve eski sekmanımın şurasında bir boşluk var.
Şimdi sekmanlar gördüğünüz gibi açıyor. Bu neden kaynaklı? Motorunuz eğer hararet görmüşse sekmanınız kendini içine çekebiliyor. Yani aşırı hararet gören bir makina kendini içine çekebiliyor. Bu arada gömlekte anlatmayı unuttuğum bir şey. Bu gömlek neden aşınıyor arkadaşlar? Yağ duvarı var burada. Bu yağ duvarı arkadaşlar sizin kullandığınız yağ ile alakalı, yukarı aşağıya sekmana her gittiğinde gördüğünüz yeri aşındırıyor. Eğer e, yağ duvarı düzgün olursa, yağınızın kalitesi ne kadar düzgün olursa bu sekmanlar çalıştığı yeri o kadar aşındırmıyor. Yani yağ yakmanın motor yağı kullanımında bile e, farkı var arkadaşlar. Kaliteli, kalitesiz motor yağı kullanımında yağ yakmanın farkı bu yüzden var. Gömlekleriniz aşındığı için. Şimdi ikinci bir seçenek, az önce bahsettiğim konu, tekrar döneyim ona. Sekmanımız şöyle gördüğünüz üzere şuradaki boşluk arkadaşlar olmaması gerekiyor. Bu boşluk eğer aracınızda varsa aracınız hem kompresör kaçağı, düzensiz çalışma ve hem de yağ yakmaya neden oluyor arkadaşlar. Yağınızı da bu sekman yüzünden yakıyorsunuz. Bu sekman da arkadaşlar hararet gördüğü zaman bu hale geliyor ya da dediğim gibi içerideki hacim, yani içerideki o ölçtüğümüz derece e, ne kadar açılırsa, yani bu piston gömleğinin ne kadar derecesi açılırsa sekmanlarınız da o kadar genişliyor arkadaşlar. Bu genişlemede bu aradan ister istemez yağ alıyor ve motorunuz yağ yakıyor. Peki nasıl olması gerekiyor bu sekmanımızın? Şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar Anadolu'da aldığımız kalın sekmanlardan biri. Şimdi biz bunu bu şekilde toplayacağız. E, pistonunu bulamadığımız için belki motorumuz yağ yakabilir ama en azından e, sekmanı hallettim. Az önceki boşluktan dolayı belki bu motor yağ yakabilir biraz ama yakmaya da bilir. E, çünkü biz pistonu bulamadık. E, ve bu araçla ilgili düşüncelerimiz farklı olduğundan dolayı, yani aracı en azından çalıştırıp yürütüp e, ruhsatını başka bir şeyde kullanacağız, toplayacağız ya da güzel bir şey ortaya çıkarsa arkadaşlar e, bineceğiz. Yani bu aracı aslında satmak için değil, ruhsatını kullanmak için çalışır, muayene, muayeneden geçer bir hale getireceğiz. Yağ yakacak mı yakmayacak mı onunla ilgili e, şu an bir şey söyleyemiyorum. İlerleyen zamanlarda, yani aracı topladığımızda bu belli olur. Ama e, pistondur, odur budur bilmem ne, bu maliyetler aşırı derecede arttığı için arkadaşlar piston değiştirme yönüne gitmedik. Ama normal şartlarda yapılması gereken işlem düzgün bir kullanım için bu pistonların değişmesi ve gömleklerin arkadaşlar çakılması olacaktır. Biz bunu yapmadık. Bu şekilde ben makineyi toplayacağım arkadaşlar. Çünkü Abdullah Usta bu şekilde yapmamıza <laughs> karar verdi. Böyle olacak. Her neyse, yani araç eğer düzgün olursa, güzel istediği gibi olursa dedi tekrar açarım, pistonları değiştiririm, motoru sökmek o kadar zor değil dedi. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi biz buna kalın bir sekman aldık. Ve gördüğünüz üzere Bu sekmanla bu sekman arasındaki farkı görüyorsunuz. Şimdi bu sekmanları kullanacağız. Kalın. Aynı zamanda pistonlarımızda da şöyle sekman kanallarını da açtırdık. Biraz büyük olduğu için. Bu sekmanı kullanacağız. Yeni sekmanımızı. Aradaki farkı da şöyle göstereyim. Hatta bir kapak fotoğrafı da şuradan alayım. Şöyle bir. Heh. Gördüğünüz üzere bu sekmanlar umarım anlaşılmıştır dediğim. Dediğim gibi bu gördüğünüz gömleğin içerisi ne kadar aşınırsa sekmanlarınızın da arkadaşlar bu gördüğünüz çertiğin açılması bir o kadar kolaylaşıyor. Durum bu. Sekmanlar tekrar ben tekrarlıyorum. Hararet gördüğünde ya da bu blok yüzeyleri, işte piston şamarlama dediğimiz olay ya da e, dandik bir yağ kullanımında arkadaşlar sekmanlar gömlekleri aşındığından dolayı açıyor ve şu gördüğünüz yerden arkadaşlar yukarıya yağ çıkıyor ve yağ yakıyor. Şimdi diyelim ki aracınız yağ yakıyor ama böyle bir boşluğunuz yok. Yani şu piston boşluğunuz yok. Hatta bu girmiyor şu an. Bakayım, bu da değildi. Heh, şunu göstereyim. Şimdi şu boşluk biraz daha sizinkinde az. Ama sekmanlarınızın da aşındığını, yani şu gördüğünüz yüzeyden, hatta şöyle göstereyim. Bir tane sekman. Şu gördüğünüz yüzeyden aşınma ihtimali de var. Bu e, gömleğin içerisinde çalışa çalışa aşınıp da bu şekilde açılma ihtimali var arkadaşlar. E, bu yüzden biz söküyoruz, bakıyoruz. Eğer gömlekte herhangi bir şey altı ile üstü arasında, çünkü üst ölü nokta ile alt ölü nokta arasında e, dağlar kadar fark olabiliyor. Üst ölü nokta ile alt ölü noktasında herhangi bir aşınma farkı görmezsek arkadaşlar sekmanları alıyoruz, değiştiriyoruz ve bu aracımıza sekman atmış oluyoruz. Pistonu değiştirmeden. Ama dediğim gibi e, burada bir boşluk görürsek pistonu değiştirmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Sekman neden atılır? Piston neden değişir? Motor maliyeti neden fark eder? Bunların e, bütün soruların cevabını bu şekilde verdim diye düşünüyorum. Eksik bir şey varsa arkadaşlar bunu videonun altına sizler de belirtin. Evet, kahvem de şurada. Hemen. Benim mi kahvem, çırağım mı kahvesi bilmiyorum. Yeni nesil çırakların elinden telefon düşmüyor nedense. Niye düşmüyor kardeşim? Bilmiyor musun? Ama şurada iki bir şey öğrenirim falan filan. Senin yerinde olmak isteyen bir sürü adam var.
He, kahvem mi soğuyor? Durum bundan ibaret arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir dilim döndüğünce. Eksiğim varsa da bundan dolayı e, özür diliyorum. Varsa zaten yorumların altına e, çoktan iliştirmişsinizdir. Motorun yağ yakma sebebi sekmanlardan özellikle ya da pistonlardan yağ yakmanın sebebini bu şekilde anlatmış olalım. Arkadaşlar bir konuyu atladım. Hemen atlamadan onu da bir videonun kesiğini olarak ekleyeyim. Pistonu bir değiştirme başka bir sebebimiz daha var arkadaşlar. Pistonu neden değiştiriyoruz diye ya da bunun farklı bir çözümü de var, onu anlatacağım. Cengiz, kamerayı tutar mısın? Şimdi pistonu göstereceğim sizlere. Şu gördüğümüz piston arkadaşlar. Bu gördüğümüzde benim eski sekmanım. Normalde yeri burası. Şöyle odaklayalım. Bir dakika. Daha iyi anlamanız için. Şimdi bu gördüğünüz üzere içeriye giriyor arkadaşlar. İçeriye girdiği zaman şöyle bir boşluk var. Biz bunun için Anadolu'da kalın sekman aldık ama bu her araç için bu kalın sekman olacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Eğer böyle bir sekman yoksa, kalın bir sekman ya da buraya üretilen bir sekman, ya bunu yaptırıyoruz, yani sekman sanayide bunu yapılıyor, ya da arkadaşlar pistonu sırf şu boşluktan dolayı da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz boşlukta arkadaşlar yağ yakmanıza ya da piston yukarı aşağı oynadığında şak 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 oynayacak bu. Ee, daha fazla gömleği çizmesine neden oluyor arkadaşlar. Durum bu. Sesten dolayı da özür diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çoktan videoyu zaten beğenmişsinizdir siz diyorum. Faydalı bulmuşsanız. Görüşlerinizi de videonun en başında söylediğim gibi arkadaşlar, beni nerelerden izliyorsanız eğer öğrenciler yazın. Bakalım hangi kitlelere, nerelere ulaşıyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.